Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Sen Çal Kapımı dizisinin otuz dokuzuncu bölüm reyting sonuçları açıklandı arkadaşlar. Çok düşük oldu reytingler. Aynı zamanda Sen Çal Kapımı fandomları da bölümü hiç beğenmemişler. Hem otuz dokuzuncu bölüm çok geç yayınlanmış, hem de baştan ayağa diziye yeni katılan oyuncu yani Püre'nin saçmalıklarını izlemişler gibi bir şeyler, söylentiler duydum arkadaşlar. İşte bu reytingin de bölüme, bölüm için daha fazla olduğunu söylüyorlar. Evet arkadaşlar, artık Sen Çal Kapımı dizisinin sezon için olan son bölümüydü bu. Bölümü nasıl buldunuz? Ee, yeni bölümlerde görüşünceye dek. Şimdilik benden bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Hoşça kalın.